Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte arkadaşlar <clears throat> Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şöyle açalım. Ücretsiz ne varmış bakalım bir. Jeton katlayıcı var. Evet arkadaşlar, en son şeyden şey çıkmıştı. Aksesuar çıkmıştı bana. Atom hızlandırıcı. Bence gayet iyi bir aksesuar yani. Çok şey değil. Kötü de değil. İyi. İyi ama. Şey gelmedi. Hemen şöyle tikle. Seviye 2 yaptık. Savaş topuna girelim. Hemen şöyle vursam olur mu? Evet. Hemen şöyle şuradan. Attık be. Mortis'e bak. Çok iyiymiş. Hadi be Mortis. Atar o, atar. Büyük ihtimalle atacak. Attı. Maçın oyuncusu büyük ihtimalle o. Maç. Aa, ben miyim? Yıldız oyuncu. Jetonlarımızı da aldık. Bir de şey girelim ya. Kuşatmaya girelim bir de. Hemen alayım. Şöyle. Colt mu Rico alayım. Savunmak için değil, direkt atak yapacağım. Kaleyi başkaları savunsun. Savunmak için şey alacağım ben. Kolaymış zaten ya. Savunmak için El Primo alacağım ama El Primo almadım çünkü atağa geçeceğim. Hemen öldüm. Aa, bu kadar çabuk beklemiyordum, neyse.
İntikamımı alacağım. Heh, güzel oldu. İyi oldu. Beni öldürdün. Yani neydi senin amacın? Gel buraya, seni öldüreceğim. Bum. Uf. Allah'tan hiçbir hasar almıyor. Ya şöyle. İşte kaçayım, kaçayım şuradan, kaçayım, kaçayım, kaçayım. Kaçayım, kaçayım şuradan, kaçayım. Oh, en azından %93 zarar verebildim. Sıçtık. Bittik ya. Olmaz ya artık yani. Zaman çok az kaldı ve galiba alacaklar. Yok, kaybettik. Sen ne atıyorsun? Ha? Gel gel. Boş attım. En azından bu ulti atsaydım be ya. Hala ultim varmış. Varmış, daha iyi oldu. Hemen şöyle. Kes sesini. Küçük at. Of, oha. Yok, kesin yenildik biz. Ben direkt gidiyorum. Hadi. Ya niye vurmadım ben orada ya? Zaten maç bitti bitti, yenildik. Of. 4 kupa kaybettik ya. Vallahi. Çok kötüydük. Kötüydüm. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sesim biraz kötü çıkıyor çünkü hastayım günlerdir. Yeni iyileştim. O yüzden olabilir. Kaç kaç kaç.
Atmasana bacım. Atarım ultiyi. Allah 2 1 0. Tamam. İyi oldu. Gün gelir devran döner. Öldürdü lan. Bu salağı da öldürecek kesin. Biliyorum çünkü. Tik yakından atamıyor. Yani attırsanız bile prosunuzdur. Ben attıramıyorum. Çok da iyi değilim. Ne karakteri seçsem? Arkadaşlar bir dahaki videoda bir challenge yapacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 6'dan fazla like gelirse bir dahaki videoda challenge yapacağım. Onu görürsünüz. Bakalım. Otomatik çok şey alıyor ya. Messi. Elmas kapmacaya gireyim. Öldürdüm öldürdüm, iyi oldu. Gel buraya, öldün. Ben de ölüyordum. Öldüm zaten ya, hadi. Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz etkinlik modu ne? Ya da en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir ateş etsene sen. Yenildik. Yok, almışlar vay. Gel bir. Gel. Bir diyorum ya Jack. Allah orada yükler. Of, yük diyorum. Aa çok saçma ya. Of, yenildik. Kesin yenildik. Kaç. Buraya saklanıyor. Can doğana kadar. Tamam.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki yenildik. Aa yeniyormuşuz. Ben ekrana bakmıyorum da. Şu tamam, yendik. Ne zorluyorsunuz? Yendik zaten. Maç bitti. Evet be. Sonunda jetonu da aldık. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni de unutmayın. Görüşürüz.